Barzani dostumuz diyenler bu videoyu iyice izlemesi gerekiyor.
Bu videoda
Azılı bir Türk düşmanı olan Barzani'nin gerçek yüzünü ve amaçlarını bulabileceksiniz. bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Yeni İstanbul gazetesinde atılan manşette, Barzani ikinci hedefimiz Türkiye'dir dedi. O yıllardan itibaren Kürdistan peşinde koşan Barzani ailesi hedefinden hiç şaşmadı ve bugünlere kadar A B D'nin desteğiyle birlikte geldi. Barzani medyası uzun süredir sunmuş oldukları hava durumu haberlerinde Türkiye'nin çok sayıda ilini sözde Kürdistan sınırları içerisinde göstermektedir.
Erbil'e giden ve
Ziyarette bulunan bir gazeteci kaldığı otelde de çok sayıda Kürdistan haritası bulunduğunu ve o haritalarda yirmi kadar Türk şehrinin Kürdistan olarak gösterildiğini söylemiştir. Barzani peşmergesi ve terör örgütü arasında fark arayanlar şu fotoğrafa iyi bakmalı, uzun yıllardır teröristleri oradan temizleyemeyen Barzani aslında Abdullah Öcalan ile uzun zamandır görüşüyor. Bu nedenle Türkiye'nin yapmış olduğu bazı operasyonlara Barzani tepki veriyor ve Türkiye'yi uyaracak kadar ileriye gidiyor. Barzani ayrıca Türkmen şehri olan Kerkük içinde planlar yapmış ve oraya Peşmerge'nin girmesini sağlamış bir kişidir. Kerkük uzun süredir Barzani tehlikesi altındadır. Türk düşmanlığı yapan Barzani bu konuda da adım atmaktan vazgeçmiyor. Çözüm süreci dönemi ile beraber Barzani Türkiye'de karşılanmış ve sözde Kürdistan bayrağı göklere çekilmiştir.
en iyi şekilde
Unutulmamalıdır ki Barzani bizim dostumuz değildir. Muhsin Yazıcıoğlu Barzani hakkında şu sözleri söylemiştir: Barzani'yi Diyarbakır'da yargılar, Habur'da asarız.